Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi önümde bir tane hazine sandığı var ve elimde de arkadaşlar hazine sandığının anahtarı var. Şu anda arkadaşlar videoyu durdurup aşağıdan videoyu like atarsanız arkadaşlar şu anda hepinizin like'larını hissediyorum ve ben de bu sandığı açıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft arkadaşlar efsanevi bir görevle karşınızdayım arkadaşlar. Bana Ahmet amca bir mesaj yolladı arkadaşlar. Dedi ki Herobrine'ların arkadaşlar restorantını basacakmışız. Gerçekten efsanevi bir şey olacakmış arkadaşlar ve birazdan Ahmet amca arkadaşlar birkaç soru soracağız. Onlar nasıl, güçlüler mi falan filan, silahlarımız nerede falan arkadaşlar ve daha da arkadaşlar siz de böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilsiniz, kanalıma abone olmayı. Bu videoyu sizlerden deli bir like patlaması bekliyorum abi. Ve şimdi Ahmet amca nasılsın?
İyiyim evladım, sen nasılsın?
Ya Ahmet amca bana hani telefon dedin, Herobrine'ların restoranları falan filan tam olarak anlamadım, anlatabilir misin?
Evladım bak şimdi. Herobrine'lar restorantı ele geçirdi ve restoranda gizli bir kasa var. O kasayı koruyorlar. O kasayı ele geçirmelisin, gizli kasa. O kasayı her- restoranların içinde Herobrine'ları öldürüp bulmalısın. Sana güveniyorum evladım. Silahlar arkamdaki ağacın altındaki toprakta. Hadi oğlum, sana bol şans. Bu arada bu video on beş bin like gelsin.
Oo, Ahmet amca adamın dibisi arkadaşlar. Ahmet amcayı duydunuz, videoyu beğenmeyi, abanmayı unutmayın. Şimdi e, restoranda sanırsam bir tane kasa varmış, Herobrine'lar onları koruyormuş ve arkamdaki ağacın altında, bir dakika. Ha burada. Oo bir dakika, bu kırılmıyor. Şunları şöyle bir kıralım abi. Kırıl kırıl kırıl, tamam. Oo yeni silahlar abi, çok iyi ve bozuk. <laughs> Ahmet amcanın olmazsa olmazlarından bozuk abi. Al al tamam. Ee, setimizi, SWAT setimizi giydik abi. Şunu bir al, şunu iki, şunu üçüm. dört, beş, altı. Şöyle yapalım. Ee, şunların hepsini tepeye atmak istiyorum abi. Şöyle. Çünkü e, mermi, biten mermilerle karışıyor abi. Tamamdır abi. Hazır mısınız abi? Bak bu ya, gazlıyoruz. Restoranda dedim. Oha! Oradalar abi. Herobrine'ler orada. Yollar falan filan zaten. Oha tahtalar falan. Oha! Abi gözünü seveyim. Ellerinde alevler malevler var. İki çeşit Herobrine var abi. Kılıçlılar ve elinde alevli olanlar. Abi gözünü seveyim, bir dakika. Kırdık tamam, kırılar tahtaları kır. Abi bir dakika, gör, gördü abi, gördü gördü gördü. İçeri girelim, mermi değiştir. Mermi değiştir abi, mermi değiştir. Hazır mısınız abi? Bomba atacağım, bombayla şey yapacağım. Oğlum siz kimsiniz lan? Yolla bombaları. Yolla bombaları, gözünü seveyim. Kaç kaç kaç. Kaç abi, kaç abi. Gözünü seveyim oğlum, siz kimsiniz lan? Bas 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 bas. Oha oha. Öldü abi, öldü abi, öldü abi. Abi oha, bu nasıl bir restoran abi, gözünü seveyim. Oha yok olduk yalnız, yok oluyoruz abi. Kaç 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 kaç. Kaç abi. Oğlum siz kimsiniz lan? Kaç topuk? <laughs> Mermi. Oğlum siz kimsiniz lan? Abi gözünü bir dakika, diğer yerden de girebiliyor muyuz?
Bunları kır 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 kır. Demirleri kır abi, tamam. Oğlum siz bozuk atarım lan siz. Oha bozuk yok, bozuk yok. Mermi değiştir. Bir dakika, patlatacağım, direkt burayı patlatacağım abi. Camdan vuracağım bunları. Oğlum siz kimsiniz lan? Abi gözleri seveyim, <laughs> iyi bir şey yapmadık bence şu anda. Şu anda bence oğlum restorantınızı patlatırım topuk. Abi kaç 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 kaç. Geliyor mu? Hala geliyor. Vallahi geliyor. Kaç abi kaç abi kaç abi, biz kovalamam. Bozukamızın da mermisi bitmiş, uyuz oldum. Kaç abi, mermimizi şöyle bir değiştir, tamam. Oo burada bir dakika. Oo buraya özellikle koruyorlar yalnız, farkında mısınız? Neyse oraya birazdan bakarız da. Abi bunları öldürmemiz lazım. Mermi değişti. Abi abi geliyor, bayağı geldi. P doksanla tarayacağım oğlum. Oğlum siz kimsiniz lan? Oho ölüyor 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 ölüyor. Öl abi abi abi. Yok olduk yok olduk, tamam güzel. Mermi değiştir mermi değiştir mermi değiştir abi. Mermi değiştir abi. Gözünü seveyim, öl tamam. Abi kaç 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 kaç. Diğer diğer silah lazım. Bu P doksan biraz daha güçsüz buna göre. Abi sen ölür müsün? Bazıları tepeye mepeye garip, bazıları uyuyor herhalde, anlamadım. Bu uyuyor. <laughs> Arkadaki bir tanesi uyuyor. Oğlum sen kimsin lan? Bir dakika. Tamam öldü sen. Abi ölmedi, hala ölmedi. Oha. Abi. Oğlum bunlar yalnız Herobrine'ler güçsüz abi. Herobrine'ler çok güçlü değil bence. Herobrine'ler Ahmet amcanın dediği gibi çok güçlü değil ve mermimiz bitti yalnız abi. Şöyle bunları da şöyle öldürdük, tamam çok iyiyim. Abi o değil de. Vallahi billahi uyuz oldum abi. Herobrine'leri arkadaşlar böyle temizleye temizleye şey yapıyoruz abi. Bunlar herhalde sıradan normal askerleri de burada da başkaları var. Oğlum siz ki ne ayaksınız lan? Oha kaç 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 tamam. Mermi değiştir abi. Oğlum siz kimsiniz lan? Tam öldüm. Burada e, sanırsam gizli bir e, hmm, gizli bir şey dedi abi. Bir dakika. Şey yapacağım abi. Kazma yapacağım. Kazma yapacağım. Bayağı odunumuz var zaten. Şöyle bir tane, tamam. Kır abi kır abi. Birkaç tane lazım. beş, dört, ıı, yetiyor sanırsam. Bir, bundan sonra yetiyor aynen. Tamam. Bir tane hemen arkadaşlar dandik bir kazma yapacağım. Şöyle. Ee, buraya şöyle bir çubuk yap abi. Şöyle. Tamamdır abi. Şimdi bir dakika. Şimdi arkadaşlar şuradaki e, hepsini kıracağız abi. Buradakilerin hepsini kıracağız. Bunların altlarında mı artık gizli bir şey var? Nerede var bilmiyorum da şunların içine de, neyse bunları kırdıktan sonra içinden düşer zaten. Şu mesela bu ne? Burada bir şey var mı? Bir dakika. Kıralım abi. Yok sanırsam, tamam. Şunu kır, şunu kır. Bunu kır, tamam, yok bir şey. Şunu kır abi. Hmm. Buralarda bir şey yok gibi. Şurayı komple bakacağım abi. Şuraya komple bakacağım şöyle. Kır abi, kır abi, kır abi, kır. Aha, burada bir şey var. Bu ne? Oha bulduk. Vallahi bulduk abi. Bir dakika şunları temizle. At abi bunları envanterden. Çöpleri at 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 at. Şunları at abi.
Şöyle şu köşeye at abi hepsini. Bulduk abi, vallahi bulduk abi. At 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 at, tamam. Ve neler, o bir çok iyi paralara bak. Ahmet amcayla zengin olduk şu anda. O laptopla telefon var. Bunlar ne ki Ahmet amca, bir soralım abi bunları ya. Vallahi anlamadım. Bir dakika gidelim bakalım. Ahmet abi, Ahmet amcaya soralım abi. Laptopla telefon çıktı. Çok hani çok para falan filan çıktı ama laptopla telefon anlamadım yani. Bir gidelim bakalım. Gidelim abi. Ahmet amca ben aldım bunları, elimde telefonla laptop falan filan var, anlamadım. Laptop hatta bak şurayı şöyle bir şu yanımıza şöyle bir koyalım. Koy, koydum gittim. Ahmet amca telefonla laptop çıktı. Bunlar ne böyle?
Oğlum, sana söylemeyi unuttum. Bu laptopla telefon içinde çok gizli bilgiler barındırıyor. Ben onlara bakacağım ve sana bir adres vereceğim. O adreste bir tane sandık var. İçi full para dolu oğlum, full para dolu ama dikkat et, çok güçlü bir asker tarafından korunuyor. Çok dikkatli ol oğlum. Restoranta yakın bir yerde ama onun adresini bulmak için telefonla bilgisayar lazımdı. Sen de onu buldun. Şimdi sana adres veriyorum. Oraya git, tamam mı evladım?
Oo Ahmet amca demek ki hani böyle içinde adres falan filan değişik olaylar. Vallahi para, bu kadar para çıktı, daha ne kadar para çıkabilir ki? Bir de bıçaklar falan filan çıktı abi. Bıçaklar baya nadir yani. Bıçaklar falan filan baya nadir yani. O zaman Ahmet amca bekliyorum adres vermeni.
Oğlum buldum buldum çabuk. Çok önemli bilgiler de buldum.
Oo ne oldu ne oldu Ahmet amca?
Oğlum, Herobrine'ler Slenderman'lerle işbirliği yapacakmış. E, restorantın arkasındaki otoparkta farklı bir blok varmış ve bloğun altında o sandığı koruyan bir güçlü bir asker varmış. O askeri yenersen itemler senin olur. Zengin olacağız oğlum, zengin olacağız ama çabuk ol. Slenderman'ler vesaire gelmeden, işbirlikçileri gelmeden hemen buradan kaçmamız lazım. Hadi oğlum, ben buradan gidiyorum. Sen de o itemleri al ve gel. Hadi oğlum, görüşürüz evimde.
Oo görüşürüz Ahmet amca. Görüşürüz vallahi, paralara falan iyi sahip çık vallahi. Koş yardır yardır yardır. Restorantın arkasındaki otoparkta farklı bir blok varmış. Hmm. Restorantın arkasında. Burada o zaman bakayım. Ya bir, bir dakika şurada bir şey var, bir dakika şöyle gidelim. Restorantın arkasından. Bir dakika, şunu bir kır abi, şurayı bir kır şöyle. Bir yol açalım abi kendimize. Kırdım abi. E, aa, burası burası abi, burası sanırsam. Yani bayağı bir zor kırılıyor abi. Kırıl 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 kırıl. Hadi abi. Kırıl abi. O değildi abi. Hani bunlar Slenderman'lerle falan filan işbirliği abi. Herobrine'lara ne oluyor böyle abi? Vallahi anlamadım. Hepsi birleşecek mi acaba en sonunda? Oha. Vallahi orada. Vallahi orada beni daha görmedi abi. Beni daha görmedim. Mermimiz var mı? Envanterin boşalt, bıçağımız var. Bıçakla mı dalsam acaba ona ya? O kadar bıçak falan filan. Hmm. Arkadaşlar vallahi hiç mermimiz yok ya. Acaba otuz sekiz mermi yeter mi? Yetmezse bıçakla dalacağım. Bozukamız yok zaten. Şunu tepeye at abi. Bu, bu, bıçakla mı dalsam acaba ya?
Aa, bıçakla dalacağım, karambitle dalacağım. Hazır mısınız abi? Vallahi bile atladım gittim. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Oğlum, oğlum dal lan şuna, dal lan şuna, dal lan şuna. O öldü, ölüyoruz abi, ölüyoruz abi. Ölüyoruz abi, gözünü seveyim. Kaç, geri çekil, geri çekil, tamam. Bir şey var abi bunda yalnız, görmüyor, önünü görmüyor bu. Oha, baktı, beni gördü, beni gördü. Saldırmıyor. Oha saldırdı. Oğlum sen kimsin lan? Lan al lan bu bıçak, al lan. Yalnız bu yürüyemiyor herhalde ha, baksanıza gelemiyor bana, farkında mısınız? Bana gelemiyor o zaman, tamam ben burada canım fullerim. Mermi yok değil mi başka? Yok aynen. Şu bıçağı da al abi şöyle. Abi ben burada beklerim o zaman abi. Canım fullenince basarım yanına. Oğlum sen ne o yoksun lan. Yürüyemiyor abi. Buraya kötü hero, güçsüz Herobrine'i vermişler. Güçlü dediler ama dayanıklı ama yürüyemiyor. Hmm. Buraya yürüyemeyen Herobrine'i vermişler abi. Herhalde bacaklarında sıkıntı var. Yani oğlum sen kimsin lan? Abi canımız az, canımız az. Bir dakika, chest'in içinde neler var ona bakalım. Oha paralara bak. Al abi, al abi, al abi, al abi. Oha kılıç çıktı içinde. Ender Sword çıktı. İki tane hem de. Bunda da Ender Sword. Bir tanesi de bundan. Oğlum sen kimsin lan? Dal lan şuna. Kılıçla doluyorum abi buna. Oğlum sen öleceksin lan. Vur abi, vur abi, vur abi, vur abi, vur abi. Vur abi, vur abi. Aha ölüyor, öldük. Abi koş koş koş, onu öldürmemiz lazım. Arkamıza iz bırakmamamız lazım. Vallahi yardır abi, yardır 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 abi. Yardır abi, karambitle atlayacağım tepesine. Karambitle atlayacağım abi, bir dakika şuradaydı. Yardır abi, o değil de bu ne abi? Bir dakika, bunu da birazdan bakacağız abi. Yardır yardır yardır. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Öleceksin oğlum. Öleceksin oğlum. Aa, buraya en güç güçlülerini ama bir yandan da en güçsüzlerini vermişler. Vallahi <laughs> anlamadım abi, bu nasıl bir şey bu? Ölmüyor abi, ölümsüz bu. Rıza baba yardım et. Rıza baba. Oğlum sen... O ölmüyor abi, vallahi ölmüyor ya. Abi ölür müsün artık? Oha. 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 Garip bir şeyler oluyor. Anlamadım ama garip bir şeyler oluyor abi. Çıldırdı. O öldü, sonunda öldü be. Sonunda öldü be. Bu ne abi, tepeye bir çıkalım bakalım şöyle. Çık abi tepeye kadar kas şöyle. Şöyle yapalım abi. Tepeye çıkmamız, bir an önce buradan uzamamız lazım abi. Kaç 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 kaç. Bir dakika, bu ne abi? Şöyle ab abi bunu biliyorum. Abi. Bunu esir tutuyorlardı demek ki. Bunlardan bir ordu yapacaklar herhalde, baksanıza. Bunlardan abi bir sürü yapacaklar ve bunlarla abi savaşacaklar. Abi ulan tavşanları kurtardık abi. Vallahi tavşanları kurtardık ve her seferinde yumurta boş atıyor bunlar. Abi baksanıza, bak şimdi yumurta atacak birazdan sanırsam.
Bir sürü yumurtam oldu. üç tane yumurtam oldu da. Ha bak yumurta attı. beş tane oldu. Abi çok iyi ya. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomun sonu. Aa, T N T de atıyor. <laughs> Abi trollüyorlar. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle videolar istiyorsunuz arkadaşlar. Görevler istiyorsunuz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra da yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey çıkacak arkadaşlar. Onu da tıklayıp tüm videoyu ben gönderip tam dersi anda videomun haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.